Herkese yeni bir Apple Watch Ultra replikası videosundan selamlar dostlar. Bugünkü inceleme konumuzu aslında siz belirlediniz arkadaşlar. Çünkü bütün videoların altına abi Torima T sekiz yüz Ultra'yı da inceler misin? Abi Torima T sekiz yüz Ultra'yı incele gibi yorumlar yaptınız ve ben de Torima ile iletişime geçtim ve saati bana sağ olsunlar onlar da gönderdiler. Bugün Torima T sekiz yüz Ultra'yı inceliyoruz. Yine bunun gibi incelememi istediğiniz farklı ürünler varsa bunları yorumlar kısmında yazabilirsiniz. Oradan bütün yorumları okuyup cevaplamaya çalışıyorum ve yorumlarınızı da dikkate alıyorum dostlar. Bu videoda olduğu gibi isterseniz farklı videolarda da sizlerin tercih ettiği saatleri inceleyebilirim. Kısaca Torima firmasına da değinecek olursak farklı çeşitlerde, farklı kategorilerde teknolojik ürünler satan bir firma arkadaşlar.
Özür dileyerek kısa bir şekilde araya giriyorum dostlar. Çünkü bu saati içinizden bir şanslı kişiye hediye etmek istiyorum. Hediyeyi kazanabilmek için de yapmanız gerekenler gerçekten çok basit. Öncelikle bu videoyu başından sonuna kadar hiçbir yerini atlamadan izlemeniz gerekiyor. Daha sonrasında ise videoya like atacaksınız. Kanala abone değilseniz abone olup bildirimleri açacaksınız. Ve yine daha sonrasında ise katıldığınızı belli eden bir yorum bırakmanızı istiyorum yorumlar kısmına. Bunları yaptıktan sonra katılmış olacaksınız ve ben de bu videonun iki hafta sonrasında kazananları açıklıyor olacağım. Topluluk kısmından açıklıyor olacağım dostlar.
O kadar konuştuk arkadaşlar. İsterseniz gelin Torima T sekiz yüzün kutu açılışına ve incelemesine başlayalım.
Evet, masamıza geçiş yaptık. Görmüş olduğunuz üzere kutu içeriğini ben hemen sizlere gösteriyorum. Öncelikle kutumuzun tasarımıyla başlamak istiyorum dostlar. Kutumuza baktığımız zaman ön tarafı bu şekilde bir tasarımla karşımıza geliyor. bir nokta doksan dokuz inçlik bir ekrana sahip olduğunu buradan görebiliyoruz ve turuncu kordonlu ibaresi de burada bizleri karşılıyor. Bu saatin toplamda üç tane farklı rengi bulunuyor arkadaşlar. Siz istediğinizi aşağıya bıraktığım linkten satın alabilirsiniz. Arkasını çevirdiğimiz zaman ise burada yine kırk dokuz milimetre ibaresini görebiliyoruz ama saatimiz kırk dokuz değil kırk dört milimetrelik bir kasa ile geliyor. Yine burada saatimizin bir medikal cihaz olmadığından vesaire bahsediliyor dostlar. Kutumuz bu şekilde. Hemen bunu kenara alıyoruz. Kutu içeriğine baktığımız zaman şöyle iki tane kullanma kılavuzu çıkıyor. Bunlardan bir tanesi Türkçe arkadaşlar. Türkçe bir kullanma kılavuzunun çıkması gerçekten güzel olmuş diyebilirim. Ama bunlara hiçbir şekilde ihtiyacınız yok tabii ki bu videoyu izledikten sonra. Bir tane de şöyle görmüş olduğunuz üzere şarj kablomuz çıkıyor arkadaşlar. Bunu da saatimizin alt tarafına yerleştirip saatimizi şarj edebiliyoruz ve son olarak iki tane, daha doğrusu bir tane şöyle kordonumuz çıkıyor. Bu kordon hissiyatı da gayet başarılı diyebilirim arkadaşlar. Kesinlikle bilekte ağrı ya da sızı yaratmayacaktır. Hemen kordonları da hızlı bir şekilde saatimize takmak istiyorum. Ve kordonu saate takınca da bu şekilde bir görüntü karşımıza geliyor diyebilirim dostlar. Hemen tasarımına bakalım saatimizin. Ön tarafı bu şekilde karşımıza geliyor. Orijinal Apple Watch Ultra'nın tasarımı kullanılarak yapıldı. Gayet belli arkadaşlar. Yanını çevirdiğimiz zaman ise burada crown tekerimizi görebiliyoruz. İkinci aktif çalışan tuşumuzu görebiliyoruz ve iki tuşun arasına bir tane mikrofon yerleştirilmiş. Yine diğer yanını Zaman da burada hoparlörlerimizi görebiliyoruz ve üçüncü aktif çalışan tuşumuzu görebiliyoruz. Arkasına baktığımız zaman ise kordon kilidi ya da vidalı bir tasarım kullanılmamış arkadaşlar. Buradaki vidalar sadece gösteriş amaçlı burada bulunuyor. Sensörler de yine bizleri bu şekilde karşılıyor ve üst tarafta şöyle görmüş olduğunuz üzere Torima yazısını görebiliyoruz. Kasamız az önce de söylediğim gibi kırk dört milimetrelik bir kasa ile geliyor arkadaşlar. Yani eğer sonradan kordon falan alacak olursanız buna dikkat ederek satın almanız gerekiyor. Keşke kasamız kırk dört değil de kırk beş olsaydı arkadaşlar. Neden diye soracak olursanız kordonlarımız kırk beş milimetrelik kordonlar. Dolayısıyla şöyle sağdan soldan ufak şekilde taşmalar yapabiliyorlar. Bu durum kullanışa çok büyük bir engel değil ama insanı ister istemez rahatsız edebiliyor dostlar. Öyle söyleyebilirim. Ekran tarafına baktığım zaman burada bir nokta doksan dokuz inçlik bir L C D ekran kullanıldığını görebiliyoruz. Bu da güneş ışığına falan çıkmadığınız zaman kapalı ortamlarda güzel bir performans sunabiliyor. Ancak dışarı çıktığınız zaman parlaklığı yetersiz kalıyor diyebilirim. Yine saatimiz HiWatch Pro uygulamasıyla uyumlu bir şekilde çalışıyor. Bu da Android ve iOS telefonlarda bu cihazı kullanabilmeniz anlamına geliyor. Ve saatimiz uygulamasına bağlanırken de Bluetooth beş nokta sıfır teknolojisini kullanıyor. Hemen isterseniz saatle bir bağlantısını da gerçekleştirelim. Burada görmüş olduğunuz HiWatch Pro uygulamasına giriş yapıyoruz. Ayarlar kısmından daha fazla özellik keşfetmek için cihazı bağlayın kısmına basıyoruz arkadaşlar ve burada zaten otomatik olarak saatimizi buluyor. T sekiz yüz Ultra'yı seçiyoruz ve cihaz bağlantısı yapılıyor görmüş olduğunuz üzere. Bluetooth eşleşme isteği geldi. Eşle diyoruz. Bildirimlerimizi alsın mı? Evet, izin ver diyoruz ve bu şekilde bağlantıyı kurmuş oluyoruz dostlar. Hemen mobil uygulamasının anlatımını da burada gerçekleştirelim arkadaşlar. Öncelikle burada görmüş olduğunuz üzere hedeflerimizi ayarlayabiliyoruz. Daha doğrusu görüntüleyebiliyoruz. Kaç kalori yaktığımızı, kaç adım attığımızı, kaç kilometre yürüdüğümüzü ve sağlık verilerimizi burada bizlere gösteriyor. Zaten birazdan sağlık testlerimizi de gerçekleştireceğiz. Ayarlar kısmına geldiğimiz zaman ise burada bileğinizi çevirdiğiniz zaman ekran uyansın mı uyanmasın mı bunu aktif edebiliyoruz ama iyi çalışmıyor arkadaşlar. Bazen geliyor, bazen gelmediği de oluyor. Yine alarm ayarları burada karşımıza geliyor. Alarm ekleyebiliyorsunuz saatinize. Uzun süre oturma hatırlatıcısı, bu da çok fazla hareketsiz kaldığınız durumlarda size bir uyarıcı gönderiyor ve ayağa kalkmanıza, hareket etmenize olanak sağlıyor. Uzaktan fotoğraf çekme kısmına girdiğiniz zaman da burada görmüş olduğunuz üzere şöyle bir ekran açılıyor. Burayı salladığınız zaman ya da şuradaki tuşuna bastığınız zaman fotoğraf çekebiliyorsunuz. Hemen buradan çıkalım. Mesaj bildirim ayarları kısmı, bunları açmanız gerekiyor. Buradan hepsini aktif etmeniz gerekiyor tek tek. Eğer bunları aktif etmezseniz gelen bildirimleri saatten görüntüleyemezsiniz diyebilirim. Alt kısımda favori kişiler kısmı var. Burada kaç kişiye kadar ekleme yapabildiğinizi bilmiyorum. Herhangi bir bilgiye ulaşamadım bununla alakalı. Eklemeler yapabiliyorsunuz. Arama ayarları kısmı da kadran ekleyebileceğimiz kısım oluyor arkadaşlar. Şu an neden giriş yapmadığını ben anlayamadım arkadaşlar. Ağ bağlantısı başarısız diyor ama internetim var yani. İşte oraya girip kadranlarınızı vesaire ayarlayabiliyorsunuz normal şartlarda. Ama uygulaması zaten çok iyi çalışmadığını söyleyebilirim. En sonunda da cihazı sıfırlama, kaldırma, bağlantıyı kaldırma ve Yazılım güncellemesi kısmı bulunuyor arkadaşlar. Burayı ara sıra kontrol etmeniz gerekiyor. Mesela şu an bir güncelleme varmış. Büyük ihtimal kadranları da o yüzden değiştiremedik. Buradan diğer ayarlara geldiğimiz zaman da bir tane ayar karşılıyor bizleri. Titreşim ayarı. Bunu buradan açıp kapatabiliyorsunuz arkadaşlar. Spor kısmına geldiğimiz zaman da spor kaydı buradan başlatabiliyorsunuz. Yürüyüş, hafif tempolu koşu ve bisiklet sürmek olmak üzere buradan istediğiniz spor modunu başlatabiliyorsunuz. Toplamda üç tane spor modu var. Benim kısmına geldiğimiz zaman da burada kişisel bilgilerinizi girebiliyorsunuz. Hedeflerinizi belirleyebiliyorsunuz. Bu şekilde karşımıza geliyor diyebilirim. Mobil uygulaması. Hemen şimdi telefonumu kenara almak istiyorum ve saatimize geçelim. Evet, öncelikle crown tekerimizi bu şekilde çevirdiğimiz zaman diğer kadranlar arasında geçişler yapabiliyoruz ya da şöyle sağa sola gitmemiz yeterli oluyor. Sağdan ya da soldan çektiğimiz zaman herhangi bir pencere açılmıyor. Hızlı kartlara da ulaşmıyoruz arkadaşlar. Sağa sola çevirdiğimiz zaman görmüş olduğunuz üzere kadranları değiştiriyor. Üzerine bastığınız zaman da görmüş olduğunuz üzere menüye giriş yapıyor. Menüye birazdan geleceğiz. Yukarıdan aşağı indirdiğimiz zaman görmüş olduğunuz üzere bildirimler kısmı açılıyor ama sadece bir tane bildirimi görüntüleyebiliyoruz buradan. Yani diyelim aynı anda üç tane mesaj geldi aynı kişiden. Bunun sadece son gelen bildirimini, son gelen mesajını görüntüleyebiliyoruz. Aşağıdan yukarı çektiğimiz zaman ise böyle bir pencere açılıyor. Burada rahatsız etme modunu, uçak modunu açabiliyoruz arkadaşlar. Adım uygulamasına girebiliyoruz. Burada kaç adım attığımızı, kaç kilometre yürüdüğümüzü vesaire bizlere gösteriyor. Şurada bir kare kod ibaresi var. Buraya girdiğiniz zaman da saatimizin mobil uygulamasını telefonunuza indirebileceğiniz bir Q R kod çıkıyor. Tarz bir, tarz iki, tarz üç bunlar da menü stilleri anlamına geliyor arkadaşlar. Toplamda beş tane menü stili var. Birazdan hepsine bakacağız. Burada da müzik uygulamasını görebiliyoruz. Zaten birazdan hoparlör testini de gerçekleştireceğiz. Ve buraya açtığınız zaman da rahatsız etme modunu açabiliyorsunuz. Oraya rahatsız etme modunu açtığınız zaman da bildirimler kesinlikle saate gelmiyor. Şöyle ikinci tuşuna bastığımız zaman ekranımız kapanıyor arkadaşlar. Üçüncü tuşuna bastığımız zaman da spor modlarına giriyor. Burada toplamda üç, dört, yedi tane spor modu var arkadaşlar. Bisiklete binme, kuvvet antrenmanı, fitness, basketbol, futbol, tenis, voleybol olmak üzere. Menüye girmek için az önce görmüş olduğunuz üzere şöyle bir kere basmamız yeterli oluyor ya da crown tekerinize bir kere basabilirsiniz. Burada da iki kere crown tekerimize tıkladığımız zaman menü stilleri arasında geçişler yapabiliyoruz. Klasik menü stiline geldiğimiz zaman da şöyle görmüş olduğunuz üzere kasma donma yapmayan bir ekranı olduğunu söyleyebilirim dostlar. Şöyle görmüş olduğunuz üzere zoom in zoom out işlemleri de aktif bir şekilde çalışıyor ama ne kadar yakınlaşırsanız yakınlaşın uygulamaya girmiyor. Hatta kadranlara dönüyor.
Şarj ve batarya performansına baktığımız zaman da saatte iki yüz yirmi miliamperlik bir batarya bulunuyor arkadaşlar ve bu batarya sayesinde ben yoğun bir kullanımda bir bir buçuk günlük bir performans aldığımı söyleyebilirim. Yani şarjı çok uzun süreler gitmiyor. Ancak bir günde çıkarabiliyor arkadaşlar. O günün sonunda ya da ertesi günün sabahında saatinizi şarj etmeniz gerekebilir dostlar.
Hemen isterseniz liste menü stiliyle bütün uygulamalara tek tek bakalım dostlar. En başta tuşlama kısmı yani çevirici kısmı karşımıza geliyor. Buradan numara çevirerek arama gerçekleştirebiliyorsunuz.
Rehber kısmına girdiğimiz zaman ise az önce görmüş olduğumuz rehber eşitleme kısmını yaptığınız zaman mobil uygulamasından buradan kişilere ulaşabiliyorsunuz ve arama gerçekleştirebiliyorsunuz. Burada da kalp atış hızı, kandaki oksijen miktarı, E K G gibi sağlık verilerimizi ölçen uygulamalar bulunuyor arkadaşlar. Yine burada da kaç adım attığımız vesaire bizlere gösterebilen bir uygulama bulunuyor. Spor kaydını buradan başlatabiliyorsunuz. Az önce görmüştük zaten. Bir resim çekin kısmını da yine az önce gördük. Yine görmüş olduğunuz üzere tansiyon kısmı da var arkadaşlar. Tansiyonumuzu ölçebiliyor ancak bu verilere kesinlikle güvenmemenizi öneriyorum. Yine müzik kısmını az önce görmüştük arkadaşlar. Sıfırlama kısmı var. Buraya bastığınız zaman saati ilk aldığınız gibi sıfırlıyor arkadaşlar. Fabrika ayarlarına döndürüyor. Hava durumunu burada görebiliyoruz. Mobil uygulamasıyla aktif bir şekilde çalıştığı için doğru sonuçlar veriyor. Arama kısmı da eğer buraya basarsanız telefonunuza titreşimler gönderiyor ve telefonunuzun nerede olduğunu bulabiliyorsunuz kolay bir şekilde. Stil anahtarı kısmı da menü stili arkadaşlar. Buradan farklı menü stillerine geçiş yapabiliyorsunuz. Bilgi kısmı, bildirimler kısmı. Kronometre aktif bir şekilde çalışıyor. Bunları buradan bu şekilde başlatabiliyorsunuz, sıfırlayabiliyorsunuz. Yine Q R kod kısmı karşımıza geliyor arkadaşlar. Facebook kısmı, bu da bildirimleri açıyor sadece, başka bir şey yok. Yine Twitter, WhatsApp gibi bunlar da sadece bildirimleri görebileceğiniz uygulamalar. En sonunda hesap makinesi karşımıza geliyor ve en son ayarlar geliyor. Ayarlar kısmına girdiğimiz zaman en başta bizleri Siri adlı bir yer karşılıyor ama buraya girdiğiniz zaman telefonunuzu kapatabiliyorsunuz. Siri'yi aktif edemiyorsunuz maalesef. Bakın ara sıra da dokunmatiklerde gitmeler gelmeler oluyor. Hakkında kısmına girdiğimiz zaman T sekiz yüz Ultra'yı görebiliyoruz. Dil ayarları kısmına girdiğimiz zaman burada farklı diller var. Bunları seçebiliyoruz. Tabii ki Türkçe de var arkadaşlar. Ve en sonda ayarlanan zaman kısmı, buradan zamanınızı ayarlayabiliyorsunuz. Saati ayarlayabiliyorsunuz. Tarihinizi yine ayarlayabiliyorsunuz dostlar. Şöyle göstermek istiyorum. Buradan tarihi ayarlayabiliyorsunuz. Aydınlatma süresine geldiğimiz zaman da burada ekranın açık kalma süresini üç dakikaya kadar ayarlayabiliyorsunuz. Geri dönüş zamanı kısmı da ne olduğunu ben de bilmiyorum arkadaşlar. Bu şekilde saatimiz karşımıza geliyor diyebilirim. Saatte anlatılacak çok fazla özellik yok. En uygun fiyatlı, en ucuz fiyatlı Apple Watch Ultra replikası şu anda elimde arkadaşlar ve bize sağlayabildiği özellikler bunlar. Saati ben çok fazla beğenmedim arkadaşlar ama dediğim gibi en ucuz Apple Watch Ultra replikası. Eğer çok fazla bütçeniz yoksa ve bir akıllı saat istiyorsanız sizin ufak tefek işlerinizi görebileceğini söyleyebilirim. Şimdi isterseniz testlerimizle videomuza devam edelim. Evet, şimdi ise sıra geldi sağlık testlerimizi gerçekleştirmeye. Öncelikle kalp atış hızını test edeceğiz. Elimde bir medikal cihaz olan pulse oksimetre bulunuyor. Oradaki değere baktığınız zaman seksen yediyi gösteriyor ancak saatimiz yetmiş iki olarak ölçtü benim nabzımı. Dolayısıyla saatin kalp atış hızı ölçen, nabız ölçen uygulaması doğru sonuçlar vermiyor arkadaşlar. Bunu net bir şekilde söyleyebilirim. Bir de isterseniz kandaki oksijen miktarı testini gerçekleştirelim sizlerle beraber. Şu anda pulse oksimetrede görmüş olduğunuz üzere yüzde doksan altılık bir kandaki oksijen miktarı bulunuyor. Ancak saatimiz yine yüzde doksan dokuz olarak ölçtü. Yani kandaki oksijen miktarı testinde de başarılı bir sonuç veremediğini söyleyebilirim.
Tabii ki yakın bir sonuç veriyor ancak çok fazla başarılı olmadığını da siz de görüyorsunuz şu anda. Sağlık verileri testi de bu şekildeydi. Şimdi isterseniz hoparlör ve mikrofon testiyle videomuza devam edelim.
They'll be calling me royalty. Best to give me your loyalty, 'cause I'm taking the world, you'll see. They'll be calling me, calling me. They'll be calling me royalty.
Evet, şu anda beni tamamen T sekiz yüz Ultra akıllı saatin mikrofonu üzerinden duyuyorsunuz. Eğer bu saatle bir telefon görüşmesi yaparsanız sesiniz karşı tarafa bu şekilde iletiliyor olacak. Sizin mikrofon hakkındaki görüşleriniz nasıl, yorumlarınızı merak ediyorum. Şimdi isterseniz videomuza kaldığımız yerden devam edelim.
Evet, bugünkü inceleme konumuzu siz belirlemiştiniz ve Torima T sekiz yüz Ultra'nın detaylarına hep birlikte bakmış olduk. Bu şekilde mikrofon kalitesi ve hoparlör testini de gerçekleştirmiş olduk. Ürün hakkındaki, saat hakkındaki görüşlerinizi yorumlar kısmında bekliyorum. Ve yine videonun başında da dediğim gibi eğer incelememi istediğiniz farklı ürünler varsa bunları yorumlarda belirtebilirsiniz. Beni buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ediyorum dostlar. Eğer kanala hala abone değilseniz lütfen bir abone olun, like atın ve bildirimleri de açın ki sonraki videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Tabii efendim.
Kaçıyorum ben artık, kendinize çok çok iyi bakın. Sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.